Sadece şunu söylüyorum. Allah da çok büyüktür. Rabbimin adaleti de çok büyüktür. Çok büyüktür Allah'ım. Arkadaşlar, onur monur diye bir şey yok. Onur diye bir şey yok. Benim her şeyim bir senaryoydu. Mizah amaçlı yaptığım videolardı. Her şeyi mizah yaptım, öne sürdüm. Hiçbir şeyde onur monur yok. Onlar bir şakaydı. Onlar bir espriydi. Onun sonucunda çok güzel kelimelerim gelecekti. Ben hiçbir zaman bir anne olamayacağım. Ben bir çocuk doğuramayacağım. Ben kendimi kadın hissetsem de ben bir erkek bedeni taşıyorum. Tamam mı? Kendimi açıklamak istedim. Sadece duruyorum. Sadece şu an haberler, yalandan çıkan şeyler. Yalandan dışarı çıkamıyorum her şeyden önce. Ben dışarı çıkamıyorum. Dışarı çıkamıyorum. Neden benim hayatımı çalsınlar elimden? Neden beni